Evet çocuklar, büyücünün kulesine geldik. Şimdi büyücüyü bulmamız lazım. Büyücüyü bulduktan sonra ise gerekirse büyücüyle savaşacağız. Evet çocuklar, hazır mısınız?
Anneciğim ben hazır değilim ya, korkuyorum. Büyücü kesin çok kötü birisi.
Evet anneciğim, ben de çok korkuyorum ya.
Sakin olun, yanınızda ben varım.
Miray abla ne yapacağız ya? Ya büyücü bize zarar vermeye çalışırsa?
Sakin olun çocuklar, lütfen sakin olun. Panik yapmaya gerek yok. Durun şimdi burada. Şurada bir portal var. O portala bakıp geleceğim. Ne portalı bu ya, ne portalı? Ne zaman bir portal görsem korkuyorum. Büyücünün kulesine gider yazıyor. İşte galiba büyücünün yanına gitmek için bu portaldan geçmemiz lazım. Çocuklar! Çocuklar! Büyücünün yanına gitmek için oradaki portaldan geçmemiz lazım. Bana bakın çocuklar, isterseniz siz gelmeyin, tamam mı?
Anneciğim sen bunu tek başına başarabilir misin?
Elimden geleni yapacağım çocuklar, merak etmeyin.
Anneciğim lütfen dikkatli ol lütfen. Seni çok seviyorum. Sana bir şey olursa var ya o büyücüyü mahvederim.
Tamam Hüsamettin, sakin ol. Sinirlerinize sahip çıkın çocuklar. Burada sinirlenmenin anlamı yok. Ben gidiyorum çocuklar. Tekrar geri döneceğim, merak etmeyin. Eğer ki bir saat içinde geri dönmezsem beni burada boşuna beklemeyin, tamam mı? Gidin çocuklar.
Hayır anne, seni asla burada bırakmam, hayır.
Çocuklar, eğer ki bir saat içinde geri dönmezsem sakın ama sakın o portala girmeyin diyorum size, tamam mı?
Evet Arda, Miray abla doğru söylüyor.
Her neyse gidiyorum ben şimdi. Olamaz ya, karşıma ne çıkacağını bilmiyorum. Haydi bakalım. Büyücünün kulesine doğru gidelim. 1, 2, 3. Heh, burası neresi? Olamaz. Çok korkunç bir yer. Şuna baksana. Burada bir kilise var. Acaba büyücü burada mı? Şuradan da bir ışık çıkıyor. Burada da olabilir. Büyücüyü bulmam lazım. Çok korkuyorum. O ses neydi? Bir ejderha sesi mi o? Çok korkutucu bir yer burası. Ne yapacağım ben?
Arkadaşlar merhaba, ufak bir hatırlatma için videoyu kesiyorum. Arkadaşlar sizlerden ricam lütfen kanalımıza abone olup videoya da like atmayı unutmayın. Eğer ki bu dediklerimi yaparsanız videoya ne kadar çok beğeni gelirse bu tür videolara o kadar fazla devam ederiz arkadaşlar. Haydi bakalım şimdi videomuza devam edelim.
Şuradaki eve doğru ilerleyeyim.
Hoş geldin.
O ses neydi? Olamaz. Kim var orada?
Burada seni hiç kimse duyamaz. Sakın bir yere gitme.
Hayır, yardım edin. Geri dönmem lazım. Bu ses ne?
Hiçbir yere gidemezsin.
Olamaz, ne oluyor ya? Ne oluyor? Kim var orada?
Burada seni hiç kimse duyamaz. Şimdi senden istediklerimi yaparsan beni görebilirsin.
Ne istiyorsun benden? Ailemden ne istiyorsun? Neden onları sırayla öldürdün büyücü? Neden? Ailemi neden öldürüyorsun?
Soru sorma. Sadece dediklerimi yap. Eğer ki dediklerimi yaparsan bu beladan kurtulabilirsin.
Ne istiyorsun söyle.
En yüksek kulenin en yüksek odasına geleceksin. Burada beni göreceksin. Eğer ki bana yardım edersen ben de aileni, sevdiklerini özgür bırakırım. Hepsi geriye döner.
Tamam. En yüksek kule dediğin yer neresi? Şurası mı?
Onu sen bulacaksın. En yüksek kulenin en yüksek odasında seni bekliyorum.
Tamam geleceğim. Olamaz. Çok korkuyorum. Karşıma ne çıkacağını bilmiyorum. Büyücüyü bulmam lazım. En yüksek kulenin en yüksek odasında beni bekliyormuş. İşte şurada da kuleye benzer bir yer var. Ve şurada da var. Acaba hangisi ya? En yüksek kuleyi bulmam lazım. Çabuk hızlı olmam lazım. Fakir, zengin. Hepinizi kurtaracağım, merak etmeyin.
Sadece 10 dakikam var. 10 dakika içinde en yüksek kuleyi bulup en yüksek odasına gelmezsen burada yok olursun. Süren başladı. En yüksek kuleyi bul, en yüksek odasına çık. Başka çaren yok.
10 dakikam var. En yüksek kuleyi bulmam lazım. Yoksa şurası mı? Hayır, orası değil. Burası oradan daha yüksek. Evet, şurası olabilir. Şuraya yakından bakayım. Çabuk çabuk. Çok garip yaratıklar var burada ya. Şuna baksana, havada aydınlanmaya başladı. En azından içimdeki korku birazcık azaldı böylelikle. Hava karanlıkken burası çok korkunç. Olamaz olamaz. Çok korkuyorum ya. Kimse var mı? Bana burada en yüksek kuleyi gösterecek birileri var mı? İşte orada birisi var. Bayım, bana yardım eder misiniz lütfen? Burada en yüksek kule neresi? Lütfen gösterin. Çok zor durumdayım. Yardım edecek misiniz? 10 dakikam var. Size diyorum. Beyefendi. Beni duyuyor musunuz? Yok yok, duymuyor galiba bu beni. Kafayı yemiş bu adam da ya. Burada kala kala insan tabii kafayı yer. Ne oluyor? Durun durun.
Ne yapacaksın en yüksek kulede? Neden soruyorsun orayı? Oraya sakın gitme. Sakın!
Evet, sakın gitme oraya. Asla oraya seni göndermeyiz.
Durun durun. Bakın lütfen beni dinleyin. Ailemin başı belada. Hepsi sırayla ölüyor. Oraya gitmem lazım. Çünkü oradaki büyücü bana yardım edecek.
Oraya gidemezsin, kusura bakma. Seni oraya gönderemeyiz. O büyücüyü zaten oraya biz zor kapattık. Eğer ki sen oraya gidersen ve o büyücüye yardım edersen bir daha köyümüzün de başı beladan kurtulmaz, senin de başın beladan kurtulmaz.
O büyücü zamanında bize çok zarar verdi. Seni asla onun yanına gönderemeyiz. Asla. Eğer ki onu serbest bırakırsan hepimize tekrar zarar vermeye devam edecek.
Ama o büyücüye yardım etmezsem o da bana yardım etmeyecek. Ve ailemi, sevdiklerimi geri getirmeyecek. Ailem ve sevdiklerim başı belada. Sırayla hepsi ölüyor. Ölüm listesi diye bir şey var. Bu listedeki kişiler sırayla ölüyor. Ve sıra bana da gelecek. Ben de öleceğim.
Köyümüz o büyücüden zor kurtuldu. Tekrardan o büyücü serbest kalırsa hepimizi öldürür, hepimizi. En yüksek kule işte tam olarak orası. Büyücü orada hapsolmuş durumda. Senden yardım istemesinin sebebi bizden intikam almak istediği için. Bizden intikam aldıktan sonra sana da yardım edeceğini düşünme sakın. O kuleden büyücü serbest kalırsa seni de öldürür, hepimizi de öldürür. Bunu unutma.
Peki ne yapacağım ben? Büyücüye yardım etmemi istemiyorsunuz. Ben ailemi nasıl kurtaracağım? Bari bir şey söyleyin.
Aileni asla kurtaramazsın. Ölüm listesine büyücü seni yazdıysa sıra sana da gelecek ve sen de öleceksin. Büyücünün yazdığı ölüm listeleri her zaman gerçek olur. Asla kurtuluş yok bundan. Bundan sonra unutsan iyi edersin.
Sıra bana geliyor lütfen. Bir şeyler yapmamız lazım. Bırakın beni, gideceğim o büyücünün yanına.
Ne, büyücünün yanına mı gidecekmiş?
Evet dostum, sen karışma.
Tamam tamam. Ama onu asla oraya yollayamayız.
Her neyse, dinle beni. Köylüler büyücüden nefret ediyor. Eğer ki büyücüyü serbest bırakırsan hepimizi öldürecek. Ama sana yardım edebilirim. Belki de büyücüye bir oyun hazırlayabiliriz birlikte. Ne dersin?
Nasıl bir oyun hazırlayacağız? İyi de onu alt edemeyiz ki. Sonuçta onun sihirli güçleri yok mu?
Evet, sihirli güçleri var. Ama sihirli güçlerini o hapishanenin içinde kullanamıyor. O hapishanenin içinde durduğu sürece asla sihirli güçlerini kullanamaz. Eğer ki biz onu oradan çıkartırsak sihirli güçlerini kullanabilir. Onun dışında asla sihirli güçlerini hapishanenin içinde kullanamaz. Bir plan yapıp büyücüye bir oyun hazırlayabiliriz, ne dersin? Hem bu sayede büyücü hem hapishanesinden çıkmamış olur hem de aileni tekrardan görebilirsin. Aileni kurtarabiliriz.
Tamam. Ne planı yapacağız acaba? Bir plan lazım bize.
Onu da sen düşüneceksin. Ben düşünecek değilim ya.
Evet, doğru söylüyorsun. Tamam. Bir plan düşünmemiz lazım. Arkadaşlar bir şeyler düşünmemiz lazım. Büyücüyü hapishaneden çıkartırsak bizim için tehlikeli olur. Ama büyücüyü hapishaneden çıkartmadığında ailemi nasıl kurtaracağım bilmiyorum. Lütfen arkadaşlar, sizin aklınızda plan varsa bunu yorum kısmında belirtin. Büyücüyü o hapishaneden çıkartmadan ailemi kurtarmanın bir yolunu bulmam lazım.
Miray, kafandan geçenleri görebiliyorum. Sakın köylülere uyma. Sakın. Eğer ki beni buradan çıkartmazsan aileni asla bir daha göremezsin. Yakında sen de öleceksin. Sana son şans veriyorum Miray. Ya beni buradan kurtarırsın ya da aileni sonsuza kadar göremezsin. Sen de ailenin yanına gidersin. Yok olursun.
Olamaz, ne yapacağım ben ya? Bir şeyler yapmam lazım, yeter artık. Köylüler büyücüyü oradan çıkartma diyor. Büyücüyü de beni buradan çıkartmazsan aileni bir daha göremezsin diyor. Kimin dediğini yapacağım? Köylülerin dediğini mi yapmalıyım yoksa büyücünün dediğini mi yapmalıyım? Kafam çok karışık ya.
Büyücü lütfen bana yardım et. Seni oradan çıkartamam.
Beni buradan çıkartmazsan aileni sonsuza kadar unutursun.
Ama köylüler seni çıkartmama izin vermiyor. Arkadaşlar sizce ne yapmalıyım? Büyücüyü çıkartayım mı oradan yoksa köylülerin dediğini mi yapayım? Kafam çok karışık.
Arkadaşlar merhaba. Öncelikle videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Adamın dibisiniz hepiniz arkadaşlar. Benden genellikle günde 2 video istiyorsunuz. Ama bunu yapmak için fırsatım olmuyor arkadaşlar. Ama bunun için size çok güzel bir haberim var. Benim kuzenim var. O da benim çektiğim tarzda böyle heyecanlı, aksiyon dolu videolar çekiyor. Onun kanalına da abone olursanız günde böylece 2 video izlemiş olursunuz arkadaşlar. Videoyu zaten şimdi aşağıya bırakıyorum. Tıklayarak gidebilirsiniz. Haydi bakalım. Yarınki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.